Bütün mükevvenatta olup biten hadiselerin asıl failini göremeyerek bunların muayyen kanunlar ve sebepler altında kendiliğinden vuku geldiğine hükmediyoruz. Efendim işte burası fay yeriymiş de, şurası şuymuş da, onlar sebep. Allah hiç fay yeri olmayana öyle bir zelzele verir ki on şiddetinde verir. Allah'ın hükmü olmadan bir şey olur mu ya? Allah'ın hükmü olmadan bir yaprak şöyle kıpırdayabilir mi?
Mümkün değil.
He, maddeciler her şeyi maddeye veriyor. Efendim bu dünya elli milyon sene evvel kurulmuş. Hepsi yalan. Neyle ölçtün elli milyon seneyi sen? Adem Aleyhisselam'dan bugün, bugüne kadar beş bin altı bin sene falan var diyorlar. Nereden uyduruyorsun ki? Yok efendim öyle oluşuyormuş. Allah'ın hükmünde oluşma diye bir şey yok. Allah kün der olur, kün feyekün der olmaz. Öyle bir zamana ihtiyacı yok Cenab-ı Allah'ın. Bir maddeye de ihtiyacı yok. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki küntü kenzin mahfiye.
Hay Allah.
Ben bir gizli hazineydim diyor Allah. Bilinmekliğimi istedim. Eğer Cenab-ı Allah bilinmekliğini istemeseydi hiçbir varlık olmayacaktı. Ama orada bir işaret var. Bilinmekliğimi istedim. Yüzümün nurundan, bizim gibi yüz olarak düşünmeyin. Öyle bir şey düşünürsek hataya düşeriz. Orada bir misal veriyor Allah. Nuru, ruhu Muhammed'i yarattım. <laughs> İşte levlâke levlâ lema halaktul eflak. Ey Habibim, seni yaratmasaydım ben hiçbir şeyde yaratacak değildim. Şimdi Hazreti Muhammed'in bir peygamberlik tarafı var. Bir de bütün bu kainatın oluşunun hikmeti var. Kaç tane peygamber geldi? Ama hiçbirisi bu makamda değil. Onun için ümmeti Muhammed olmak ayrı bir şeref, ayrı bir lütuf. Hazreti Peygamberimiz bir gün çok neşeli. Ey ashabım, cennet ehlinin dörtte biri benim ümmetimden olmasına ne dersiniz?
Dörtte bir
Sahabe-i kiram razı olmadılar. Büyük insanlar. Peki yarısı benim ümmetimden olmasına ne dersiniz? <laughs> Cevap vermediler. Onlar da evliya.
Dörtte üçüne ne dersiniz? Deri, tamam dediler. Allah'a şükürler olsun. Hazreti Resulullah da dedi ki cennette dört kişiden üç kişi benim ümmetim olacak.
Allahu Ekber.
<laughs> Ya bak bütün peygamberlerin hepsini topla, onlar dörtte birde kalacaklar. Neden? Çünkü Hazreti Peygamberimizin dininin ne kadar devam edeceğini bilemiyoruz. Bak bin dört yüz sene oldu. Daha inkişaf durumunda, daha artıyor. Daha artacak.
Elhamdülillah.
Kafirler isteseler de istemeseler de Allah nurunu tamam edecek.
Amenna ve sadaka.
Ama böyle saldırılar olacak ki Müslümanlar daha uyanık olsun.
Hmm.
Gaflette kalmasın. Her şeyde bir hikmet var.
İsa Aleyhisselam da dua etti. Allah'ım benim, Peygamberim ümmetim, Muhammed ümmetim olsun.
Evet, olacak.
Evet, Allah da onu kerem.
Olacak. Orada bir hikmet daha var. <laughs> İsa Aleyhisselam babasız dünyaya geldi. Meryem annemizin de beyi olmadı. Orada olacak. Hazreti Allah Meryem annemizi Hazreti Muhammed'e verecek. Hem babası olacak hem de onun da beyi olacak. Hikmetini anladık değil mi?
Anla, anlam, anlamadım.
Anlatayım sana.
Anlat hocam.
Şimdi öbür aleme geçtiğimiz zaman Meryem annemizi Cenab-ı Allah Hazreti Muhammed'e nikahlayacak.
Evet. Allah Allah.
<laughs> Ne olacak? Onun beyi olmuş olacak Hazreti.
Allah.
E bu sefer Hazreti İsa'nın da babası olacak.
Allahu Ekber.